Arkadaşlar merhabalar. Son bakış testlerimizle devam edelim. Test 1 ile birlikteyiz. Şimdi burada artık konudaki öğrendiklerimizi farklı konularla, yani kazanımlarla birleştirip bakalım neler öğrenebiliriz, onları görelim. Videolar biraz gecikti, uzun bir hastane sürecimiz oldu. Şimdi seri halde videolarımızı yükleyeceğiz. Teşekkür mesajları çok fazla geldi. Hepinizden eksik olmayın. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kalan sorularımıza artık biraz daha seri halde devam edeceğiz. Sonra yeni çalışmalar, yeni ürünlerle sizlerle birlikte olacağız yıl sonuna kadar. Haydi bakalım ilk soruyla devam edelim. Bir polinom fonksiyon sorusu vermişiz. Bu eşitlik sağlandığına göre diyor. Bakalım. Şimdi burada tabii türev dereceye 1 indirirdi. İntegralde 1 çıkartacak. Doğru mu? Bunlara dikkat artık. Şimdi cevap doğrusal bir fonksiyon. Bakın burada polinomun kendisi var. Burada iç içe yazıp türev al diyor. Mesela polinom x kare olsa bile x kareyi x kareye yazsan x üzeri ne olur? 4. Bir kez türev alsan x kübe düşmez mi? Derece bizde 1. 3 olma şansı zaten yok. Yani lafı hiç dolandırmayalım. Direkt px fonksiyonumuz, polinom fonksiyonumuz ax artı b formatıymış arkadaşlar. Burada iki tane p olduğuna göre px benim için ne olur? X gördüğün yere bir daha bunu yazsan ax artı b artı b şeklinde bir ifadeymiş. Yani a kare x artı ab artı b oldu bakın arkadaşlar. Sonra bir daha bunu alıp mesela üçüncü şu ilk ifadede bir daha p'nin içerisine koyduğun an a çarpı x gördüğüm yere yani a kare x artı ab artı b, dışarıda b falan olacak ya. Zaten a'yı dağıttığımız an a küp x geliyor gördüğünüz gibi. Bundan sonraki bütün ifadeler sabit terim olmuş oluyor. Dolayısıyla biz bunu türevlediğimiz an aslında şablon aynı olmuş olacak. Yani a küp x'in türevini almamızı istiyorlar. A küp x'in türevi, x'in türevi zaten 1, direkt a küp gelecek. İkinci kısımda türevlediğimiz zaman x'in türevi gene 1. Oradan sadece a kare geliyor. Px'in kendi sabit sayısı zaten a'ydı. Demek ki pardon b'ydi. Bu durumda bizim için bu 13 sabitine eşit ve x'lerin katsayılarını analiz ettiğimiz zaman, türevlediğimiz an bakın sadece px'ten bir x'li terim gelecek değil mi? Yani ax artı b'ydi ya, sadece a burada kalıyor. O da a'nın 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda a'ya 2 koysak 8, 4 artı b eşittir 13 ise b de buradan 1 gelmiş oldu. Demek ki b gördüğümüz yere 1 yazabileceğiz. Aradığımız polinom fonksiyon 2x artı 1'miş artık. P türev gel demiş. Al bakalım türevini. Buradan 2 direkt. Px artı 1'de 2x artı 1. Cevap da 2x artı 3 şeklinde birinci sorumuzu halletmiş olduk. Haydi bakalım diğer soruyla devam edelim.
Testimizdeki ikinci sorudayız arkadaşlar. Eğrisi yalnız bir noktada x eksenine teğet olduğuna göre diyor. Yalnız bir noktada x eksenine teğetmiş. Buna göre diyor a gerçel sayısının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Bakalım. A'yı sormuşuz. Şimdi burada mesela bir örnek göstereyim. 6. dereceden bir polinom fonksiyon var karşımızda. Yani misal şöyle bir görüntü değil mi? Burada teğetmiş bu. X eksenini. X eksenine teğet önemli bir ifade değil mi bizim için? Şimdiki AYT sınavında da vardı. Daha, kitapta birçok soru yakalamıştık orada. Buradaki opsiyon neydi? Mesela fonksiyonun türevini aldığımız zaman o noktada işte bir m noktası olsun, eğiminin sıfır olduğunu kavratırdı bize. Bir de klasik fonksiyon bilgisiyle m'i koysak bir de bizi nereye götürürdü? Sıfıra götürürdü. Bu iki anekdota çok dikkat. Yani genel konuşuyoruz şu anda. Bunlar direkt yapıştıracaksın soruda. O zaman demek ki böyle bir durum olması istiyorlarsa önce bu apsis değerleri kim onu bulmak lazım. Yani fonksiyonun türevini aldığımız zaman birinci türevi klasik bir hareketimizde 6x üzeri 5 eksi 5 başa düşse 6x üzeri 4 eksi 12x kare değil mi? 12x küp pardon. A gidiyor zaten. Buradan bakalım apsislerimiz ne olabilir? Onu bir yorumlayalım birlikte. 6x küpler ortak gibi gözüme takıldı. Burada x kare var. Eksi x de buradan geliyormuş. Eksi eksi 2 eşittir 0. Bizim şüphelendiğimiz apsis değerleri. Mesela bir tanesi gördüğünüz gibi x1 0 çıktı direkt. Virgül. Şurada bir çarpanlar ayrı hareketi çeksek. Diğer kökümüzün eksi 2 at karşıya 2 olduğunu söyleyebiliriz. Son kökümüzün de bu durumda ne olabilir? Eksi 1. Yani şüphelendiğim değerler bunlar olabilir mi? Neden olmasın? O zaman şöyle bir durum olacak. Burada eğimler sıfırmış. Unutmuyoruz. Neymiş? Bu noktalarda eğim sıfır. O zaman benden istediği pozisyon şu. Fonksiyonda madem burada eğim sıfırsa sıfır koyunca beni nereye götürecekti fonksiyon? Sıfıra gitmedi. Türevin için. Şimdi yine fonksiyonda 2 koyduğum zaman eğim orada sıfırlanıyor ya. 2 koyduğum zaman da fonksiyon beni sıfıra götürmeli. Ve son olarak eksi 1 koyunca da beni nereye götürmeliymiş? Sıfıra. Şimdi bu üçünü de denemek lazım. Ana fonksiyonda gidiyoruz. Fonksiyonun orijinalinde şu görüntüyü istiyorum aslında bakın. Sağ tarafta grafikteki. 0 koysam 0 olacaksa A buradan 0 gelir. 2 koyunca 0 olacaksa Şurada ben boş bir kağıtta deneyeyim. 2 koyduğumuz zaman ne yapıyor? 64 eksi 32 6 bölü 5 eksi 3 ve 16 kere 3 48 artı a eşittir 0. A buradan ne geliyor ne geliyor? Siz de boş kağıtta deneyin isterseniz. A yanlış hesaplamadıysam 100 kaç oluyor? 112. 112 bölü 5. Evet, A 112 bölü 5 oldu. Benzer mantıkla eksi 1 koyunca da beni sıfıra götürür görüntüsü o noktada. O zaman eksi 1 koysak direkt zaten ne yapıyor? 1 artı 6 bölü 5 eksi 3 artı A 0 olacaksa sevgili arkadaşlar A da buradan 4 bölü 5 geldi. Bu durumda üçünün toplamını istiyoruz. 116 bölü 5. Bitti mi? Hayır. 116'yı da 5'e bölsek 11'de 5 2 defa var. 15'te 23, 1'de 5, 10 bölü 5, 2, 23,2 olduğunu söyleyebilirmişiz. Evet. Arabayı inceleyelim. Hangisi gibi duruyor? B seçeneği cevabımız oldu. Unutmayın, değerli bir soruydu arkadaşlar. Haydi bakalım diğer sorularla devam. Testimizdeki 3. sorudayız. Bunu da birlikte yorumlayalım arkadaşlar. Her noktada tanımlı ve sürekli bu ifade çok önemli bir ifade arkadaşlar. Buna dikkat. Özellikle yorum sorularında, böyle nitelikli sorularda bizim için altın ifade. İntegralde de artık yavaş yavaş bunlarla harmanlayacağız. Her noktada tanımlı, sürekli, işte türevli bu kelimeleri iyi yorumlayacaksın. Mesela tanımlı sürekli demişiz. Türevli diyor muyuz? Yok. Hani onun gibi. O yüzden sorulara direkt atlamadan önce her bir tanımı iyi anlamak lazım. Ve tanımlı sürekli, bakın daha soruyu okumadan benim için şunları hemen gözünde canlandıracaksın. Nedir onlar hocam? 1. Ya bu tip soruların kralı şuradan yazılır zaten. Yani sivri uç esprisinden. Anlaştık mı? Yani tanımlı, sürekli, bakın sivri uçtan dolayı tanımlı sürekli ama türevi yok gibi gibi. Kesin bir öncüle bunu yerleştiririz yani. Aklında dursun. Şimdi hocam ne oluyor? Bir fonksiyonu iki tane doğru arasına sıkıştırmışız. Eşitlik de var bu arada. Mesela bir tanesi 2x eksi 2 doğrusu. X'e 0 koysak y'si eksi 2. Y'ye 0 koysak x'i 1. Yani şöyle bir doğru, eğimi pozitifmiş. Diğeri de yine x'e 0 koysak 2. Çok yukarı gitmeyelim değil mi? Şöyle bir doğru temsilen çizdim. Bu iki doğru arasında bir fonksiyon koymuşuz. Mesela zikzak yaptı, bir şeyler yaptı. Böyle giden bir şeyler. Bakın daha ilk uydurmasyon bir grafik çizdiğimde bile sivri uç çıkmadı mı? Yani bu fonksiyonun 2'de türevi 2'dir diyor. Fonksiyonun bir kere sivri uçlardan dolayı türevli olup olmadığını bilmiyoruz bile. Yani şunun kesinlikle doğru olma şansı yok. Çok iddialı bir ifade zaten. Fonksiyon artandır diyor. Yok, bizde azaldı. Bakın arttı. Değil mi? Zikzaklara göre değişebilir. Şu da olmadı.
Üçüncü öncül burada biraz bizi kurtardı. Ne diyoruz? X 1'e giderken diyor bu aralıktadır. Sandviç dediğimiz o sıkıştırma teoremine benzemiş değil mi? X yerine 1 koyduğun zaman eksi 2, doğru mu? Limit hali. Kimle kim arasında dolanıyor bakın. Eksi 2 ile ne arasında gezinmiş oldu? 0, 1 koysak 0 oluyor. Evet, 0 ile ne arasında geziniyormuş? Gerçekten 4. Yani üçüncü öncül bizim için tanımlı sürekli zaten bir sıkıntı olmadı. Üçüncü öncül kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Sandviç o sıkıştırma teoremi de şöyle bir limit fasikülünden bir göz gezdirelim. Aklımızda dursun. Geldik testimizdeki son sorumuza. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Birlikte yorumlayalım. Deniz öğretmen diyor tahtaya bir soru yazmış. Evet, uzunca da bir soruymuş. Diyor ki bir limit sorusu yazmış. Bak daha soruyu okumadan bile şu ifadeyi gördük mü sevgili arkadaşlar? Bir kere hani polinom bölme zaten uzunca bir çözüm olacaktı. Burada meşhur L'Hopital devreye giriyor değil mi? Meşhur soru çözüm yöntemimizle çözebiliriz. Hoca da öyle demiş. Deniz öğretmen diyor ki baktığı çocuklar burada polinom bölme yapamamış. Diyor ki limit tanımıyla türevin değil mi? Limit tanımıyla gelmiş. Diyor ki türev aldıktan sonra bir yazıp soruyu çözebilirsin. Ama diyor bu eşitliğin ispatını sorduğunda ise Deniz öğretmen başlamış tanımı yapmaya. Bak buralarda ne demiştik? Bir önceki soruda bir ifade vardı ya. Hani tanımlı, sürekli yetmez. Bir de ne yazacaktık? Fonksiyon türevlenebilir mi? Bunlara dikkat olur mu? Fonksiyon türevlenemiyorsa zaten sistem baştan çökecek. Onlara dikkat edin bu tip sorularda. Ama biz o tuzağı kurmamışız. Türevlenebilir bir fonksiyonmuş zaten. Devam et diyor. Fx eksi fa, gx eksi ga ifadesi 0 bölü 0 olsun. Gerçekten bizim ifadede de 1 koyduğun zaman 0 bölü 0 geliyor bir kere. Şimdi buradan sonra aslında ufakça bir kanıt olmuş L'Hopital'ın. Payın türevi paydanın türevi diye L'Hopital. Onu uygulamamız için şu tanımı biraz süslemek gerekiyor. Nasıl yani? Bakın şimdi fx eksi fa bölü gx eksi ga 0 bölü ne yapıyor? 0. O halde demiş fx eksi fa 0, gx eksi ga 0 olur. Tabii ki. O zaman ifadeyi x eksi a ifadesi hem fx'in hem de gx'in çarpanı olmalı diyor. Dolayısıyla iki denklemi de kimle çarpmış olduk? Kısaca şunu. Her tarafı aynı içinde bulunduran çarpana bölmüş olduk. Yani fx eksi fa'yı da x eksi a'ya böldük. Gx eksi ga'yı da x eksi a'ya böldük gibi. Yani burada mesela pay ve paydayı x eksi 1'lere böldüğümü düşün gibi olmuş. Dolayısıyla şimdi yukarısı paydadaki ifadenin türevi olmuş oldu. Alttaki de paydadakinin türevi olmuş oldu. Yukarısı pay, aşağıdaki payda. İşte L'Hopital'de bu olmuş oluyor zaten. Payın türevi bölü paydanın türevi. Bölüm türevi değil, unutmayın. Dolayısıyla bu ifade bana L'Hopital'i vermiş olacak. Dolayısıyla ben şimdi polinom bölmeye ulaşmak yerine ne yapardım? Payın türevini alsam 5x4 4x küp artı 3x kare bölü x'in türevi 1. Bitti. Koy yerine 1'i 5, 9 cevabı 12 deyip geçerdin. Baktım bir daha 0 bölü 0 çıktı. Bir daha L'Hopital yapabilirdik. Gibi gibi. O yüzden buradaki ifadeyi incelediğimiz zaman herhangi bir ters köşe ifade olmadı. Niye x eksi a'ya böldük? Türev tanımını elde edebilmek için arkadaşlar. Unutmayın. Bakın hem yukarısı hem aşağısı hocanın verdiği şuradaki tanıma uymuş oldu. Yani şu an baktığımız zaman biz herhangi bir hata ne yapamadık? Göremedik. Yani kanıt bildiğin doğru olmuş. Hata yapmamıştır gibi duruyor. O yüzden o tip sorularda L'Hopital'i de kullanabiliriz. Ağır polinom bölme gerektiren sorularda ona dikkat. Tabi ÖSYM mesela bu yıl sorduğu soruda onlar da uyanık. Sorduğu limit sorusunda L'Hopital yapma şansı zordu. Çarpım türevi falan. Çarpanları ayırarak çözdük. O yüzden hani L'Hopital yok vardı yasaktı falan onlara girmeye gerek yok. Öyle bir soru zaten çok da sorulacağını düşünmüyoruz. Haydi bakalım diğer sorularla devam.